Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre gece saatlerinde İzmir'in Karaburun ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin altı buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. İzmir, Karaburun, Haseki'ye yirmi dokuz kilometre, Sarpıncık'a otuz kilometre, Tepeboz'a otuz iki kilometre, Parlak'a otuz dört buçuk kilometre, Bozköy'e otuz beş buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan İzmir'e, Karaburun'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.